Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Bedirhan var.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
O da benimle oynayacak. Arkadaşlar bugün sizlerle karakter seçimi oynayacağız. Aa, sadece Bedirhan yine açtı hesabı. Çok az karakter olduğu için bu karakterlere dostluk maçı açacağız. Şimdi ben Bedirhan, Bedirhan ikimiz için bir karakter seçiyor.
Tamam seç. Bak Barley çıkar inşallah. Barley on rütbe olacak.
Yok, önce senin için seçiyorum. Önce kendim için seçtim. Ve bana ana bana Nita girdi ya.
Barley Nita geldi. Barley'e doğru gidiyor ama.
Barley'e gitme, Barley'e gitme, Nita da iyi.
Barley tamam, ben de Barley'im.
Barley'e gitti arkadaşlar. Hayır, senin seçiyorsun. Şimdi sen bas.
Tamam. Şimdi ben bastım. Barley gel ne olursun ya. Kolta gitme lan.
Tamam, seninki de iyi. Arkadaşlar şimdi biz dostluk maçına gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, dostluk maçına gidecek ama sonradan karar değiştirdik. Çünkü Bedirhan'ın kupası çok az olduğu için şimdi birazdan göreceksiniz zaten. Daha arkadaş bile değiliz.
I D atayım. I D'ni yaz söyle ben de sana.
Tamam, bekle, oyuna girmedim ben.
Let's do this!
İsmini sarı yap.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun zamandır
İsminin rengini sarı yap biliyor musun? Efsanevinin şeyi sarı ya. Efsanevi çıkıyor öyle.
yapayım.
Oradan değil. Ha, efsanevi.
Tamam.
I D'ni söyle.
Şimdi ben kendi I D'me bir bakayım. Arkadaşlar
Kendi I D'ni söyle.
bir saniye. Siz de gördüğünüz gibi arkadaşlar sahip olduğun I D P dokuz P R.
dokuz
Arkadaşlar siz bakın.
dokuz P R.
iki V. Bir saniye arkadaşlar. C C C dokuz. Hı hı. Gönder. İstek göndere bas. Arkadaş ekle bas. Tamam. Şimdi kabul ettim. Ve seni de bir çağırdım. Sen de gel.
Geldi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben ne almıştım? Ben Barley.
Sen
Barley miydi ben? Aynen, Barley'im nerede benim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sen Colt'tun değil mi? Colt'tum Colt.
Evet.
Tamam, çık.
Emzim emzim verin verin.
Hazır ol. Hazır ol. Başlıyoruz arkadaşlar.
Birinci.
Evet. Bende Barley var. Tamam. Aslında kötü bir ikili değiliz. Yani ikimiz uzaktan uzaktan ölüyoruz adamlar.
Orada kafa var. Ben sağ Sen güneşte öldün. Abi öldürüyorsun.
Lan nasıl ölmeyi başarıyorsun ya?
Adam ölmüyor sana. Adamın canını azalttın bari öldür ya. Adamın canı daha çok, canı da gitmiyor. Canı da götürdü sen ya. Olabilir. Sen de sen öldür oğlum. Adam oda yapma.
Allah.
Adam oda yapma.
Tamam.
Aldık gördüğünüz arkadaş.
Arkadaşlar e, dün P U B G videosu çekmiştik. Çok güzel bir video olmuştu. Hiç kasmadan güzel bir birinci kalmış. Aa, çok uzun zaman
Başına orada
of. Onları ben alacaktım da.
Ben alacaktım da ben hepsine çektim bir anda.
Tamam. Arkadaşlar bir saniye hemen hemen geleceğim. Şunu bir açayım.
Hemen niye açtın? Sen kas açayım yapalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar hemen bir
Gene şeyi yapalım.
çarka bir dönelim.
Karar çarkına. Senin yerine çevrildi.
Önce ben çevirdim.
Gene mi Barley sana ya? Nita bu.
Lan Nita. Barley'de de durma. Barley'de de durma. Arkadaşlar Barley gelirse saymıyorum. Evet.
Hayır abi, o zaman benim yerime Barley'i, ben Barley'i alayım.
Tamam, Barley'i sen aldın şu an.
Tamam, Barley'i ben aldım. Sana da
La bana da Barley geliyor ya.
Nita Nita.
Arkadaşlar bu Barley sen bas ya benim için.
Tamam, senin için başlayayım.
Yok, bir kere daha deneyeceğim. Bu Barley'in şeyi ne ki arkadaş ya.
Ben Barley'imi alayım hemen.
Çok da sevmem ha Barley'i yani. Dur Nita Allah'ını seversin.
Nita geldi. İyi mi Nita?
Nita da bir şey en azından. Hemen bir dönelim.
Oo, en güçlü olan Ginny'ymiş. Ginny'yi alaydın ya.
Arkadaşlar biz dönüyoruz hemen.
Efsanevi.
Evet arkadaşlar. Şöyle benim.
Arkadaşlar kutu açtım, efsanevi çıktı.
Yalan.
<laughs> Hadi.
Bebek bebek şeyler arkadaşlar.
Hadi ya.
Evet. Çift hesaplaşma.
Gene birinci olacak biz.
Nita ile eskiden çok oynardım.
Aynen arkadaşlar, hiç çok karakterimiz olmadığı için Nita'yla oynardık ya.
Eski eski hesaplarımda. O zaman daha hesabımı açmayı da bilmiyordum. Öyle direkt giriyordum. Silinince de uf Frank ana.
Kaç Frank? Frank'ten nasıl
Açayım bence de.
Vallahi ölürsem ben nasıl kurtaracağım? Yanıma gel bari. Sen o zaman öyle.
Al onu da.
Dur Shelly'e saldır Shelly'e. Aynen lan.
Bunu alayım da bir.
Ben de güvendim ya.
O Max falan var.
Max hani Max gözükmek.
Ve Shelly var. Oo, oo, oo.
Shelly Shelly bir sakın la. Frank gelsene ya. Frank nasıl gebertecek?
Ne, ne var ya?
Geberecek lan kaç gebereceksin. Gel buraya. Bak
Lan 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 öleceğim lan.
Frank gel la Frank gel. Abi Frank'e saldır.
Tamam senin.
Öldürdüm zaten.
Of.
Ya gene Frank anca Frank çıkmadı la. Kardeş. O temiz var temiz temiz.
on üç tane enerji küpümüz var yani.
Aynen ya on üç tane enerji var arkadaşlar.
Tamam.
on yedi on sekiz tane daha olur.
Ve bir birincilik daha arkadaşlar.
Ve Barley'in on rütbe oluyor. Olacak daha doğrusu. Savaş topunu aldım.
Arkadaşlar biz Çarkıfele'ye gidip geliyoruz. Evet şimdi döndürüyoruz. La Bedirhan bu senin için döndürdüm tamam.
Nita gene. Yok abi. Ben Nita sevmiyorum.
La iki kere aynı anda tam baştan.
Tamam Nita Nita Barley.
İki kere aynı anda bağ geliyor ya. Ay bu Nita. Of.
Tamam iyi. Diğer el ben Barley'dim. Bu el sen Barley'sin. Abi Barley ya.
Arkadaşlar Nit, lan Nita ile Barley geliyor anca.
Tamam ne güzel. Colt mu gelmesini istiyorsun?
Allah Allah.
Tamam işte al abi zorlama ya olmuyor da.
Arkadaşlar tamam. Geliyorum ben.
Ben Nita'yım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Barley'im burada. Şunu bir yükselttim arkadaşlar.
Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bul. Bu en iyi bul.
Sen ne aldın lan?
Nita.
Ha tamam.
Nita Nita. Bul. Oha Nita'yla aldım.
Rikka.
Aldım. Ve sırtımızda arkamızda düşman. Gel. Gel buraya lan.
Abi buldum.
Ya oğlum sen ne kadar Bedirhan niye kafasını yaşıyor?
Kaç geliyor adam. Bibi var, Bibi destansı Bibi.
Neydi sonrası?
Bibi destansı. Gizemli mi destansı zaman. Dur ben de geldim, beraber çıkar. O benim oyunum. Gel abi, bunun peşini bırakmıyor, koş. Buldum seni bırakmıyor. Ay Allah bu.
Ultiyi bize basaydı var ya.
O ultiyi bize basaydı. Hadi abi şuna sık ya. Yardım etsene. Oha oha geberiyorum lan, nasıl geliyor?
Yes be. Uf, Brock'un roketini yedim.
Yok seni öldürdüm. Tamam ya, ben oyun beni bakayım. Kaçmayalım, ben geriye kaldım.
Buradan gidelim.
Ya bunlar ne ki la robot? La tahtı kafayı. Ben kaçıyorum valla, arkamdaki robot bak. Abi geberdim ya.
Buna sinir oldum ya.
Bu Brock zaten geberse iş kolay. Ben de geleyim şunu gebertirim. Ben de geldim. Ben de Brock
Tamam. Yes be.
Yes be, şöyle ayıcığı alacak arkadaşlar. Kaçtı gitti. Benim oyun kastı ya.
Halimiz on bir rütbe oldu. Arkadaşlar biz şimdi aa, adı neydi? Çarka gidip deniyor. Gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, Bedirhan için döndürdüm şu anda.
Benim oyunum kastı arkadaşlar.
Bedirhan sana kol çıktı. Aynen sağ kol çıktı. Şimdi ben şuradan döndürmek istiyorum.
Tamam, koltuğu alırım ben birazdan.
Bismillah.
Bismillah dedi ve dönderdi Genç Osman.
Bir şeyli gelsin ya.
Bismillah, bismillah.
Bana da kol geldi.
Koltuğa kolt oynanmıyor.
Ha, biliyorum.
Koltuğun bir yanının bir Shelly ile oynasın Shelly.
Bak taktiğini buldum bak şimdi bak.
Nita Barley.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ben o zaman sen gittin değil mi Bedirhan?
Evet.
Ben bir arkadaşlar Bedirhan yerine bir Colt atayım. Son el olsun. Geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Bedirhan'la son el olduğu için Colt Rico yapacağız.
İnşallah.
Nasıl bir şey olacak merak ediyoruz. Hadi sonra da sonra da bir Barley'e Dynamike yaparım. Son.
Tamam lan. Barley ile Dynamike yenemedim. Yenemedim.
Zor yeneme, önemli olan zor yenmek.
Bak ben şunlara Barley'den artık ne verdiyse o geberdim de.
Yani nereye kaçıyor? Allah belanı versin.
Gel lan Barley, az önce bana öldürdün, şimdi de geberdim.
La boşa gitti lan ulti.
Gel lan senin gelin gelin oğlum. O ne biçim sıktım lan, yargı dağıttım.
Yeneceğiz herhalde.
Niye?
Görün.
Niye yeniledik yani? Bak adamları ezdik biçtik.
Yeniledik mi? Yenedik mi?
İstediklerin devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Brawl Stars. Brawl Stars'ın devamı. O para. Arkadaşlar ben de bu oyu alacağım. Az kaldı.
Ben de Bull'u alacağım, Bull. Aslında ben ta neyi alıyordum? Dynamike.
Ana.
Say hello to my little friend.
Neyse. Bir daha arkadaşlar Dynamike'a Halli yapacağız.
Tamam sen oyna ya. At beni at. Çık kendin biraz oyna.
Dedim lan. Son bir Dynamike yapayım arkadaşlar. Dynamike almıştım. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama videosunu çekmemiştim. Tek gireceğim. Bakalım yenebileceğim mi? Biraz zor ama. Deneyeceğiz şansımızı.
Ben gelirsem bana geldim.
Arkadaşlar biliyorsunuz Sprout diye karakter çıktı yeni. Çok güzel karakter, ben çok beğeniyorum bu karakteri. Hadi lan, ne oldu, yemiyor mu? Gel gel. Lan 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 lan. Hayır yapma bunu.
Hı. Of, ne vurdum be. Ya gelir sandım ya. Allah belanı versin senin. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.